Sevgili bibliyofiller, hepinize selamlar. Bugün kısa bir tanıtımım olacak. Ee, sizlere tanıtacağım kitabı Orta Anadolu Seyahatnamesi olarak sayabiliriz. Kitap Almanca, adı Ferien im Morgenland, Tagebuchblätter aus Griechenland, der Europäischen Türkei und Kleinasien. Yani nasıl olur bu? Şark tatili, Yunanistan, Avrupa Türkiye'si ve Küçük Asya'dan notlar diye tercüme edersem olur herhalde. Kitabın yazarı Paul Lindau, Prusyalı yani Alman bir edebiyatçı ve gazeteci. Abisi Rudolf Lindau da bir diplomat bunun. Paul Lindau bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Alman hükümeti tarafından Bağdat Demiryolu'nu tanıtmak amacıyla bir grup gazeteciyle birlikte Türkiye'ye gönderilmiş. Türkiye'de altı yıl görev yapan abi Rudolf von Lindau ile birlikte Konya'ya giden Paul Lindau, Bedesten yangınını geçirmiş kenti savaştan çıkmış bir yıkıntı halinde tasvir ediyor. Demiryolu sayesinde ticaret ve sanayisinde gelişmeler kaydediliyor Konya'da. Kitap Lindau'nun Konya, Bursa ve Haliç başlıkları altında bu üç şehre dair izlenimlerini veriyor. Haliç'ten kastettiği İstanbul. Kitabın sonunda İslamiyet ve halifelik gibi konulara değinen bir bölüm bulunuyor ayrıca. Bunun hakkında diyeceklerim bunlardan ibaret. Kitap hakkında fazla bir malumatım yok daha fazla ekleyebileceğim. Ama Berlin Bağdat Demiryolu tarihini ve Konya tarihini de ihtiva ettiğinden yayınlanmasını faydalı buluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.